Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bursluluk sınavı ile alakalı tarihi merak ediyor. Çünkü bursluluk sınavına girecek arkadaşlarımız var. Biz de şimdi sizlere bu bursluluk sınavını aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan okullara yapılan açıklamada, yani okullara gönderilen aslında genelgede diyelim biz buna, bursluluk sınavı tarihini Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Yapılan açıklamada şöyle bir açıklama var. Genel Müdürlüğümüze yurt içi ve yurt dışı sınav merkezinde yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yapılacağı ilan edilen İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı koronavirüs salgının artış göstermesi sebebiyle alınması gereken tedbirler kapsamında ilgi olur ile, e, ileri bir tarihe ertelenmiştir dendi ve söz konusu ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı yurt içi ve yurt dışı sınav merkezlerinde beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirilmesi Genel Müdürlüğümüzce uygun, e, belirlenmiştir. Yani uygun bir tarihe, e, belirlenmiştir ve makamlarınızca da uygun görülmesi halinde olurlarınızı arz ederiz dedi Milli Eğitim Bakanlığı. Yani okullara gönderdiği genelgede böyle bir açıklama yaptı, e, ve bursluluk sınavının da beş Eylül'de yapılacağının altını çizdi Milli Eğitim Bakanlığı. Yani açıklamış oldu. Peki bu sınavlara kimler girebiliyor? E, ortaokullar, İmam Hatip Ortaokulları veya özel eğitim ortaokullarının beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfları ile ortaöğretim kurumlarının hazırlık sınıf dokuzuncu ve onuncu, on birinci sınıfları, e, öğrenci olmak üzere bu sınava girebilirler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.